Arkadaşlar, bu videomuzda Several Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda boya fırçası ayarlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Boya fırçası aracının kısa yolu B. Uygulanan fırçalara böyle yolları çizmeye yarıyor. Şöyle bir tane deneyelim mesela. Evet, gördüğünüz gibi burada bu şekilde farklı farklı fırçaları kullanabiliriz. Evet. Bu şekilde istediğimiz gibi yazabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.